Aa, sabah olmuş. Kalkayım. Ay bugünlük ev vlogu çekecektim ya arkadaşlara. Ay unutmuşum ya. Neyse. Hazırlanayım falan. Sonra videoya başlarım, böyle pijamayla karşılamayayım onlara. Yeni eve taşındık malum. Şöyle. Kızım hala kalkmış mı? Yok, kalkmamış. O da hala uyuyor. Şuradan biraz elimi yüzümü yıkayayım. Tamam. Şuradan ne yapayım? Heh. Yüzümü biraz temizleyeyim. Hmm, şuradan maske de takarım. Şöyle biraz köpük koyayım. Ee, şuydu. Tamam, yüzümü şimdi temizleyeyim. Tamam, biraz maske takayım. Ay ya, şimdi maskeyi taktım ama saçımı tarayacaktım. Neyse, sonradan tararım. Bu maske hallolana kadar ben de şey yaparım. Hı, e, çamaşırları şey yapayım. Şöyle alayım şunu. Zaten üstlerine koyarsam, çamaşır üstlerine dökersem temizleniyorlar. Birdenbire onlar bir iki dakikalığına temizleniyor. Bu kadar basit zaten. Ama bunu daha düzenli bir biçimde koyarsak daha çok düzelebilir. Ay sanırım saati geçti bu maskenin de. Bakalım bugünlük bizi neler bekliyor vlogumuzda. Şöyle. Güneş kremi süreyim, ne olur ne olmaz. Dışarıya falan çıkmıyorum ama yine de her gün güneş kremi sürersek cildimiz bebek gibi oluyor. Dişlerimi de fırçalayayım. Tamam. Tamamdır. Ay bu deminden beri açık mıymış? Şöyle gideyim ben King'i uyandırayım. Ama dur, ilk önce üstümü giyineyim. Ne giyinsem acaba? Güzel bir şey olsun bari. Uzun zamandır video çekmiyorum. Yok, bu güzel değil. Hmm. Bu da iyi değil. Hmm, şu yazlık kıyafetlerden bakalım bir. Nelerimiz var? Aa bak bu güzel oldu. Güzelmiş bu. Tamam. King de bunu giyer. Zaten artık yaz geldi. Şöyle şuraya koyayım ben King'in kıyafetini.
Şurada dursun. Tamam. Artık King'i uyandırayım. Şöyle dur. on saniye durdurdum. Sakın geçme. Videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Ve yorumları da yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. O zaman şimdilik videomuza üç saniye sonra geçebiliriz. bir, iki ve üç. O zaman hadi videomuza devam edelim. King, hadi kalk. Ne oluyor ya? King kalk hadi, vlog çekeceğiz bugünkü arkadaşlarımıza. Ha, bak kameraya da aldım King, hadi kalk. Tamam birazdan çekeriz. Yok birazdan falan King, hadi kalk. Ya tamam Mida'ya üf. Üfleme bana. Benim suçum yok hadi. Güzel bir kıyafet giyin. Aa, ben sana zaten şuradan kıyafet koymuştum, al. Şunu giy. Üf, tamam ya. King vızlama be çocuk gibi. Allah Allah ya. Bizim şöyle uyumlu bir şapkamız vardı. Bak benimki buydu. Al seninki de şuydu. Ya tamam amma da abarttım. Ya neyi abarttım? Neyi neyi neyi? Şu gözünü de çıkar bari. Doktor hani demişti, değil, demişti ya bir günlüğüne gözlüğünü çıkar bir günlüğüne de tak diye. Ben de şöyle Aylin gel kızım. Hadi gel. Çocuklar sen uyandır, ben de şeyi uyandırayım. Ee, şey, şeyi uyandırayım işte. Lina'yı. Evet Lina'yı uyandırayım. Sen de Luna ile Nick'i Nick'i uyandır. Tamam uyandırırım. Luna, King. Ay King diyorum ya, kendime söylüyorum. Luna, Nick, hadi kalkın çocuklar. Sabah oldu. Vlog çekeceğiz. Baba bir beş dakika daha ne olur, ne olur. Kızım hadi kalk. Baba bir beş dakika daha. Anam baba. Hadi bakalım çocuklar kalkın, vlog çekeceğiz hem. Arkadaşlarımızı istemiyor musunuz onları mutlu etmeyi? İstiyoruz ama çok yorgunuz. Evet. Çocuklar hadi bakalım kalkın. Sana şunu giydireyim. Hadi bakalım çocuklar, kıyafetleriniz hazır. Tamam kalktım. İyi. Hadi bakalım şöyle giydireyim. Tamam. Şu. Tamamdır. Şuradan al oğlum. Al kızım, sana da şuradan tacını vereyim.
Al. Tamam. Hadi bakalım. Elinizi yüzünüzü yıkayın. Tamam. Hadi bakalım. Sonra bezimizi değiştireceğim mi? Evet. Luna. Ay Luna diyorum. Lina kızım. Efendim anne. Hadi kızım saat beş buçuk oldu. Kahvaltı yapıp vlog çekeceğiz. Anne. Tamam kahvaltı yapmayız kızım. Sen toksun zaten. Dün bayağı bir yemek yedik. Evet. Anne beş dakika ne olur. Kızım vlog çekeceğiz. Tamam anne. Üfleme ya. Herkes de bana zaten üflüyor falan. Hadi bakalım al giy kızım. Te, kom, bura, aşağının kumandası sende ne işi var kızım? Bunu aşağı götür hemen. Tamam anne götürürüm. Telefonumu da alayım. Hadi bakalım. Tamam. Yıkadınız mı çocuklar yüzünüzü? Yıkadık anne. Tamam bezinizi de değiştirin. Tamam. Gel Niko oğlum. Tamam. Bezlerini değiştirdim. E, tamam o zaman hadi bakalım aşağı iniyoruz. Kahvaltımızı da yapıyoruz. Tamam. Ben hemen başlatayım videoyu. Buraya gezdiririm. Sonradan da kahvaltı yap yaparız. Tamam annem. Tamam başlatıyorum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev vlogu çekiyoruz. Evet arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Evet. Hmm, arkadaşlar şimdi burası e, şeyin odası. Lina'nın odası. Evet.
Evet arkadaşlar, burası Lina'nın odası burada arkadaşlar. Türk ismi değil Lina. Ee, Amerikalı yani İngiltereli isim Lina. Ee, ben böyle Türk ismi olarak söylüyor olabilirim. Ee, işte arkadaşlar burası e, abamızın odası. <laughs> Evet. Yani en büyük çocuğun odası. Evet, şimdi de banyoyu. Evet arkadaşlar, banyoyu gösteriyorum. Böyle. Burada arkadaşlar diş fırçalarımız ve güneş kremlerimiz var. Havlu, havlular var. Bezimiz var. Burada arkadaşlar e, Luna ile Nick'in arkadaşlar bezini değiştiriyoruz. Burada şampuanlarımız, bakım malzemelerimiz, maskelerimiz ve gözlüklerimiz var arkadaşlar. Burada da çamaşır makinelerimiz, işte şeylerimiz var. Burada arkadaşlar benim kremlerim var. Hadi bakalım gelin. Şimdi arkadaşlar burası da Nick ve e, Luna'nın odası arkadaşlar. Bakın burada kıyafetleri var. Çekmecelerinde telefon ve tabletleri var tabii ki her zamanki gibi. Tablet ve telefon aşkları. Ee, burada arkadaşlar perdeleri var. Burada böyle salıncakları var. Burada oturuyorlar. Burada böyle arkadaşlar resim falan yapıyorlar. Ee, arkadaşlar işte burada da böyle yatakları var. Burada e, şapkaları var. Burada da böyle minik oyuncak koleksiyonu yapıyorlar arkadaşlar. Evet, yanlışlıkla yaptım. Burası da arkadaşlar bizim King'le odamız arkadaşlar. Bizim King'le odamızı beğendiniz mi? Yorumları lütfen yazın. Hangimizin odasının ay, <laughs> hangimizin odasında daha çok beğendiniz arkadaşlar? Burada kıyafetlerimiz var. Burada arkadaşlar Aylin'in yatağı var arkadaşlar. Burada böyle çantalarımız var. Burada böyle işte böyle şeyimiz var falan, süslerimiz var. Burada da arkadaşlar yukarıda e, hatıralarımız var. Burada yine benim kremlerim var. Burada da King'in e, göz hastalığı var arkadaşlar. Onun da ilaçları var arkadaşlar. Şu yüzük ne derseniz burada King de bizim evlenme yüzüğümüz arkadaşlar. Burada da böyle yatağımız var, görüyorsunuz. Evet. Peki çekmecelerde ne var arkadaşlar? Üst çekmecemizde böyle şapkalarımız var. Burada arkadaşlar telefonlarımız var. Burada bir şey yok. Hadi gelin. Neredesin? Lina gel. Tamam anne. Şimdi burası böyle koridor arkadaşlar. Burayı boş bıraktık. Burayı biz çünkü evde hiç kullanmıyoruz. Asansörümüz böyle arkadaşlar. Şu anahtarlığı tabii ki kutumuza koyacağız arkadaşlar. Orada bizim anahtarlık kutumuz var. Hadi inelim. Tamam.
Evet arkadaşlar geldik. Ee, şu anahtarı, şu anahtarı ben şöyle koyayım. Evet arkadaşlar alt katımız çok güzel oldu. Burası oturma odamız arkadaşlar. Burada ailecek masamız var. Burası böyle e, küçük de olsa bir oturma odası, oturulacak yer. Burası arkadaşlar e, şeyimiz, mutfağımız. Burası da arkadaşlar e, banyomuz. Bu odayı birazcık sade yaptık arkadaşlar. Çok da dokunuş ekleyemedik. Burada da arkadaşlar kitap e, bölümümüz var. Böyle işte sakin kalmak istiyorsanız kitap okuyabilirsiniz. En üstte de e, Nick King'in hep e, peşinden kovaladığı T V kitabı. Biliyorsunuz ki King ya da bilmiyorsunuzdur. King çok T V sever birisi, birisidir. E, ve ben de her, her gün yemek programı açtığım için King de kitaptan bakıyor böyle neler olmuş diye. Evet şu anda T V hırsıza bakıyor arkadaşlar. T V hırsızı e, aylarca bekliyordu. Evet. Evet arkadaşlar burada böyle içecek bölümümüz var. Çok bitkiyle süsledim. Yani bak bakın şu bitki benim hoşuma çok güzel gitti. Şu kare bitki. King'in de bayağı bir hoşuna gitti. Kabul et King. Evet. Bura, burası arkadaşlar kilerimiz. Burası bu ne alaka derseniz. Mesela böyle e, ne bileyim işte kilerden böyle yiyeceğiniz bir şey mi var? Bazenleri Nick ve Lina gelin bakalım. <laughs> Buradan arkadaşlar en sevdiği, en sevdikleri çi-, çekirdek atıştırmalıklarını ya da e, arkadaşlar böyle e, Nick ve Lina'nın e, çok kakao yeme sevdası var arkadaşlar. Böyle ne bileyim işte pişmemiş kakao yiyorlar ya resmen kaşık kaşık. Ve burada işte oturma şeyleri almışlar kendileri babasıyla. Burada böyle kilerden alıp yiyeceklermiş benden gizli. Hayır efendim. Hayır. Ya anne. Hayır işte. Burası arkadaşlar böyle. Burayı, burayı böyle yaptık arkadaşlar. Gelin bakalım. Burası da arkadaşlar bahçemiz. Bahçede spor yapıyoruz. Bakın burada da minik hayvanlarımız var. Koşun bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi koşuyorlar. Her neyse. Şimdi hadi bakalım gelin kahvaltımızı yapalım. Ve sonradan da videoyu artık bitirelim arkadaşlar. Zaten çok da uzun bir video olmayacak. Biliyorsunuz ki uzun videolarımız çok da gelmiyor. Yani hazırsızlık geliyor. Böyle sizde de oluyordur belki bilmiyorum ama video yüklenirken hata oluştu falan diyor. O yüzden çok da uzatmayacağız. Evet. Hadi o zaman kahvaltımızı edelim.
Kahvaltılarını edince. Evet, ben az önce mutfaktaydım arkadaşlar. Bana da yardım ettiler. Evet, biz yardım ettik anneme. Evet. Şimdi arkadaşlar biz böyle King'de falan kahve içeceğiz, sohbet edeceğiz. Siz de çocuklar e, dışarıda oyun oynayacaksınız. Tamam. Biz zaten o zamana kadar videoyu bitiririz. Tamam anne. Hadi bakalım gidin dışarı. Take it right, keep it big, singer, big, what sticker, big, take it right, big, grab, rabbit, we. I need rob grab side, left, rocky, prop day. I need rocky, grab, like it down. Ring is like a rocky by, and rocky grab side, and rocky grab right loud. Ring the grab and side, and we get run by, and rocky rob side they grow. Rainbow like grab like we keep a red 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 and you run and you rivalry. Let it run the capital, and you run the right side, then your face, then your face. And you stay, you keep get what to say. Licking rhino, so get what to say. Hekma hangman, hagla hangman, like Christ. Eklik care be care. I'm the car and the rough currency. I'm rangi car I creepy and will see in the ground see in the star one view. When the ground in the view, I never say that you. When the ground days to you, in the ground days to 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 you, and the fire face every day. When the sky from day to you, when the sky from day to you, remember the stay when I love you, lemon star, remember the star. Sanırım biri benden hoşlandı. Ne? Ne? Better go ways to you. When the star break love you. I will stay around I love you. I will stay. When the crow right Love you. Animals that were white love you. Animals don't love you. Na na na.